Oha lan! Topraklara bak. Ananı satayım. Koş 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 koş, topraklara bak lan. Allah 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 Allah. Topla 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 topla. Oğlum şu toprak bolluğuna bak lan. Uf, topla şunları topla. Bunlar neymiş? Bunlar bunları daha önce hiç görmedim. Bu ne lan? Allah Allah. Boş ver. Toprağı topla. Evet, e, bu kadar e, Flash T V oyunculuğundan sonra tekrar merhaba arkadaşlar. E, daha demin gördüğünüz gibi diamondları sallamadım. E, diamondları gördüğüm halde gidip toprakları topladım. Neden? E, çünkü e, toprak zaten benim diamond yapmama yarıyor. Nasıl yarıyor hemen söyleyeyim. E, crafting table'ıma giriyorum. Bu toprakları, topladığım toprakları, normal bir toprak yani bunlar. Daha demin topladım gözünüzün önünde. Böyle e, chest yaparmışçasına veya fırın yaparmışçasına ortası boş bir şekilde diziyorum. E, dokuz tane. Daha sonra böyle e, bu, pardon dokuz değil lan, sekiz tane. E, Dirty Diamond diye bir şey geliyor bana. Bu tabii ki de hani bu haliyle kullanılamıyor diamond olarak. Bunu çok güzel bir mantık yapmışlar. Pişiriyoruz. Böyle fırına atıyoruz. Kömürü de koyuyoruz artık, yanıcı bir maddeyi koyuyoruz buraya. Bu pişiyor. Bakalım ne oluyor. Pişiyor, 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 pişiyor. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Evet, diamond oluyor. Bunu gidip boşuna toplamama gerek kalmadı yani. Ee, ya tabii bunu <laughs> görüyorsunuz, toplayın da. Hani o işin şakası tabii ki. Ee, topraktan da bu şekilde diamond elde edebiliyoruz. Ee, bunu da işte görmüş oldunuz. Ve bu modun bir de bir şeyi var. Ee, şimdi toprağı şöyle bir tane ortaya koyduğunuzda diamond gibi bir şey veriyor ama bu diamond değil. Ee, buna siz de inanmayın. Fake diamond bu. Bunu arkadaşlarınızı trollemek için kullanabilirsiniz. Bakın biraz daha farklı zaten hani renkleri falan ama e, mesela bunu arkadaşınıza gel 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 dediniz. Attınız işte ooo mo der, böyle buna koşar. Ama eline bir alır ki zaten fake olduğunu gör. Hatta buraya bakmazsa böyle gelir bunlarla bir şey yapmaya çalışır burada. <laughs> Yapamaz. Öyle işte trollemiş olursunuz. E, mod gerçekten benim hoşuma gitti. E, tabii ki diamond bulmayı biraz kolaylaştırıyor ama yine de çok sevdim ben. E, yani pişirme olayı olması güzel olmuş. Yani topraktan yapıyorsun sonra pişiriyorsun falan. Gerçekten o güzel. Tabi biraz daha zorlaştırabilirlermiş bu olayı. Ama buna da şükür, gerçekten modun yapıcısına buradan teşekkürler. E, videoyu arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Lan beğenmeyi kapat kapa kapat kapat kapat, gidiyorum buradan. <laughs> Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın nedir ya? İkisi de aynı şey zaten. Neyse, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.